بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet, muhterem kardeşlerim, büyüklerim, selamünaleyküm. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet-i kerimede Rabbimiz işte onlar ki yanları yataklarından ayrılır, uzaklaşır buyuruyor. Tetecâfâ cunubuhum anil madâci'i. İşte bu ayet-i kerimede Rabbimiz bize gece namazını, gece namazlarını anlatıyor. Gece namazına kalkan ve gece namazlarda meşgul olan, ikame eden müminlerin buradaki vasıflarını anlatıyor. Onlar Rablerine böyle gece kalkıp kendilerini yataklarından ayırıp ve iltica ederler korku ve ümit içerisinde. Onlar Allah'ın onlara vermiş olduğu rızıklardan infak ederler. İşte onların mükafatı ve cezasını nasıl olacağını, nasıl Allahu Teala onların cennette onlar için hazırladıkları gözlerinin sururu, nuru ve mutluluğu olacak olan şeylerin, kurrate ayn olacak olan şeylerin ne olduğunu kimse bilemez. Onların yaptıklarının mükafatı ve ecri olarak. Allahu Teala öyle büyük ecri ceziller, öyle mübarek mükafatlar verecek ki onlara. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki muhakkak ki farz namazlardan sonra en faziletli, en sevap olan, en üstün olan namaz gece namazlarıdır buyuruyor. İşte Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdüsselam, Abdullah bin Selam radıyallahu anh Efendimizin rivayet ettiği meşhur hadis-i şerif. İşte buyuruyorlar ki Peygamber Efendimiz selamı yayınız, e, yemeği yediriniz, at'imut ta'am ve gece namazlarına kalkınız ki selamet ile, selamet içerisinde cennete giresiniz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Evet, burada bir takım tavsiyeler var. Burada önemli hatırlatmalar var. Ama bizim de bu akşam bu hatırlatmada zikretmek istediğimiz, şu ana kadar Ramazan-ı Şerif ayında zaten hususi bir gece namazı var, sünnet olan. Bunu da zaten teravih namazı diye biliyoruz. Ama bunun da ötesinde, bunun da ziyadesinde teheccüdün bizzat kendisi, yani gecenin üçte biri vakti geçtikten sonraki vakitteki kılınan gece namazları, bunun üzerinde durmak istiyorum. Bunu da tembihatta bulunmak, hatırlatmak istiyorum inşallah. Peygamber Efendimizin bu hususlarla alakalı irad etmiş oldukları, buyurmuş oldukları bir takım hadis-i şerifler var. Şöyle ki, sizin üzerinize gece namazına kalkıp ibadet etmeniz vardır. Muhakkak ki, muhakkak ki bu sizden evvelki salih kulların, salih ümmetlerin yapmış olduğu muazzam bir gelenektir. Bu alışkanlıktır, bir sünnet-i seniyedir. Bunu Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala ya eyyuhem ya eyyuhel muzzemmil kubil leyle illa qalila nisfahu ev inkus minhu qalila diye ayet-i kerimede Rabbimiz emrederek ki ila ahiril ayet, burada Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e gece namazını farz kılıyor.
Ama bizlere sünnet olan, nafile olan bu ibadet, buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, bu gece namazı sizi Allah'a yakınlaştırır. Hani hepimiz diyoruz ya, ya işte hocam gelmek istiyorum ama, yapmak istiyorum ama bir türlü ayağım varmıyor, dilim varmıyor, gönlüm varmıyor. İşte böyle bir perde var diyor yani, şöyle kalbimde bir perde var diyor. Ki Peygamber Efendimiz bu perde bazen benim kalbime bile gölge düşer buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bunu işte böyle gece namazlarla, dualarımızla, istiğfarlarımızla, tövbelerimiz ile inşallah ölümü hatırlayarak ve başka nice nice manevi silahlarla bu hastalıkları, bu gölgeleri kalbimizden kaldıracağız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gece namazı, teheccüd, teravih, bunlar Allah'a yakınlaştıran, kurb ilallah getiren muazzam şeylerdir buyuruyor. Bunlar insanı günahtan alıkoyan, insanın günahlarına kefaret olan ve insanın maddi manevi hastalıklardan kurtulmasına vesile olan şeylerdir buyuruyor. Bakın kaç tane madde sayıyor Peygamber Efendimiz. Muhakkak ki gece namazı salihlerin bir alışkanlığıdır. Salih kullar, insanın kıymeti, müminin kıymeti, şerefi gece namazı kalktığına kadar miktardadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Filanca salihlerdendir, iyi kişilerdendir diyeceğim şayet gece namazına kalkabilse diyor buyuruyor Peygamber Efendimiz. İnsanın iyiliği, şerefi, Allah indindeki kıymeti gece namazıyla belirlenir. Salih kullar gece namazına kalkar. Gece namazı kişiyi Allah'a yakınlaştırır. İnsanı günahtan alıkoyar. Hatta işlemiş olduğu günahlarına kefaret olur. Ve sonuncu ve beşinci olarak insanın vücudundaki da, da dediğimiz ve metradatun liddâi buyuruyor Peygamber Efendimiz. Cesetteki, bedendeki hastalıklar, virüsler, bütün maddi manevi sıkıntıların devasıdır. Bunu kovucusudur, tard edicisidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Gece namazı, muhakkak ki namaz kötülüklerden, fuhşiyattan insanı alıkoyar. Hele ki gece namazı farz namazın üstüne bina edilen e, gece namazları, hele ki şu Ramazan-ı Şerif'in son on gecesinde Peygamber Efendimizin buyurduğu, kim ki Kadir gecesini ikame ederse, yani kalkarsa, namazını kılarsa, yani namazla geçirirse, yani teravihte, teheccüde, kıyamul leyl ile geçirirse, o zaman gecenin nimetine bin aylık, bin aylık sevaba e, mazhar olur. O zaman inşallah günahlarına mağfiret olur buyuruyor Peygamber Efendimiz. E, ikamesi nasıl oluyor? Ramazan-ı Şerif'in, Kadir Gecesi'nin işte gece namazlarıyla. Elbette ki bunu mutlaka mutlaka bak kaçırmayalım, sünnet-i seniyedir. Biz bunu böyle devam ettirelim. Teravihlerimiz, bakın camiler kapalı maalesef.
Henüz açamadık camimizi ve birçok yerde de kısıtlı ve sınırlı şartlar altında birçoğumuzun başka sebeplerden dolayı, mazeretlerden dolayı, imkansızlıklarından dolayı birçoğumuzun kılamıyoruz belki te- teravih namazlarımızı. Belki teheccüd namazlarımızı kılmadık şimdiye kadar. Ama şu son kalan günlerde, Ramazan-ı Şerif'in son on gününde ki Kadir Gecesi'nin aranmakta olduğu ve Kadir Gecesi'nin kendisinde gizlenmiş olduğu bu son on gecede mutlaka teravihlerimizi kılalım. Hatta onunla da yetinmeyelim. Gecemizin tamamını ihya etmeye gayret edelim. Hiç değilse iki rekat namaz kılmaya gayret edelim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki o erkek ki, o kadın ki kocasını, eşini kaldırdı, onun gözüne, yüzüne su serpti de iki rekat namaz kıldı diyor Peygamber Efendimiz. Hiç değilse iki rekat teheccüd namazı kılalım. O kişi Allah'ı çokça zikreden erkekler, Allah'ı çokça zikreden Allah'ın kadın kulları, Allah'ın sevdiği erkek ve kadın kulları arasına yazılır. Kutübe minezzâkirîn Allah'e ketîran ve zâkirâti. Allah'ı çokça zikreden kulları arasına işte böylelikle yazılırlar buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allahu Ekber. Yani hele hele şu Ramazan-ı Şerif'te buna gayret edelim. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nin sevabını da nice nice Kadir Gecelerine de, nice Ramazan-ı Şeriflere, nice bayramlara, nice böyle ibadet mevsimlerine Allah'ın rızasını kazanmış, Allah'ın cennetine nail olmuş, Peygamber Efendimizin şefaatlerine nail olmuş, Allahu Teala'nın en sevdiği kulları arasına ilhak olmuş bir şekilde kavuşmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin. Allahümme amin. Geceniz, bu iftar saatiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Dualarda buluşmak üzere. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.